Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geçen sefer bu e, ablayı açmıştık. Şekil almıştı. Hala çok beğeniyorum. Bugün de e, ben çok beğendim bunları yapıp açmayı. Bugün de bunun Lils'ini yaptım. Yani miniğini yaptım. Bebek kardeşini yaptım. İnşallah beğenmişsiniz. Burada Brown gitmiş gibi olmuş. Ama Draw aslında arkadaşlar. Ee, onun dışında bu sefer daha güzel oldu bence cırtlatması falan. O zaman hadi hemencik açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Hazır olun sesi. Wow arkadaşlar. Çok iyi cırtladı cidden. Şimdi e, Şimdi şunu şuradan kopartmaya çalışacağım. Ama yine kopmayacak. Önce şifreye bakacağım o zaman. Bakalım neymiş şifremiz. Makas. Sa, makas var. Çarpı atmış öyle. Burada bir gökkuşağı var. Bakalım neymiş. İşte çok iyi okumuyor. E, boya kalemiyle yazdığımdan. Okumaya çalışıyorum. Long hair and rainbow. Uzun saç ve gökkuşağı galiba demeye çalışmış. Hemen şöyle şu ikisini yan yana koyacağım. Bu kısmı birazcık daha geri atacağım. Şimdiki devam ediyoruz. Buradan iki tane sürpriz paket çıktı arkadaşlar. Şöyle bunu da şöyle koyuyorum. Bakalım kardeşi de bu ablaya benzeyecek mi? Bunun kardeşi mi yoksa başka birinin kardeşi mi? Şurada bir tane daha paket çıktı. Bundan galiba büyük ihtimalle kıyafeti çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar sanki bir paket eksik mi? Bakın bir, iki, üç, sanki geçen sefer dört tane paket vardı değil mi? Arkadaşlar hiç hatırlamıyorum. Yorumlara yazın lütfen. O zaman devam edebilirim. Hop. Arkadaşlar açamadım cidden. Neyse böyle devam edelim. Şimdi şurayı çok güzel çatlayacağım arkadaşlar. Aa, ah, arkadaşlar olmadı ya. Hiç güzel olmadı gerçekten. O zaman arkadaşlar ben bunu böyle yırtarım. Hop. Evet arkadaşlar kutunun son hali bayağı gitti ama bakın arkadaşlar birazcık daha minik gerçekten de. O zaman hadi şu paketleri küçükten büyüğe doğru açalım. İlk başta bunu mu açalım arkadaşlar? Evet.
Şu şekilde. Hemen açmaya çalışıyorum ama şöyle bir açabilsem arkadaşlar, açılmıyor. Çok sıkı paketler. Şöyle. Ha, arkadaşlar bir şey çıktı sonunda. Neymiş bu arkadaşlar? Mini minnacık bir çanta çıktı. Bunu nasıl takacak? Bakın bizim büyük bebeğimize getirelim. Hiç takamaz değil mi ama? Şöyle bir deneyelim. Arkadaşlar hiç olmadı gerçekten de hiç. Şimdi o zaman bunu şöyle bir kenara koyalım. Ve sıradaki paketi, kıyafeti en son açacağım arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde açmaya çalıştım, açamıyorum. Buradan da aç, aç, ay pardon arkadaşlar. Açabilirsek diyecektim. Çok minnoş bir biberon çıkacak. Arkadaşlar çok tatlı bir biberon değil mi? Her neyse şimdi tekrar şöyle bu paketi de atıyoruz. Şöyle birazcık daha yaklaştıralım. Ve son olarak bunun kıyafeti galiba bir parça. O yüzden eksik çıkmış olabilir mi arkadaşlar? Yoksa gelirken altını getirmeyi unuttu mu? Ops arkadaşlar çok komik olurdu değil mi ama? Hop şöyle. Arkadaşlar arkadan birazcık kardeşimin sesi gelmiş. Wow arkadaşlar. Durun bir dakika, sözüme sonra devam ederim ama çok güzel bir tulum arkadaşlar. Bayıldım cidden ben bu tuluma. Bakın çok güzel değil mi? Böyle içinde yakalı, böyle ne denir ona, böyle bir işte hani böyle hatta oraya şey falan takıp da gömlek yakalı galiba. Üstüne de çok güzel bir tulum giymiş. Şortlu tulum. Şimdi arkadaşlar hazır mıyız? Şifremize bir son kez bakalım. Şu paketimizi de koyalım şuraya. Şifremizde herhalde saçları uzun. Hatta saçları rengarenk olabilir mi arkadaşlar? Belki ya da saçlarını boyatmış olabilir. O zaman açıyorum ben arkadaşlar. Bebeği açmak, ay kesmek istemiyorum çünkü. Ay açamadım. Durun bakalım şuradan keseceğim.
Uf, arkadaşlar lütfen kesilmemiş olsun. Kesilmemiş arkadaşlar. Huhu arkadaşlar. Arkadan tanıdınız arkadaşlar. Hiç sürpriz olamıyor. Yalnız çok güzel değil mi? Ve saçları uzunmuş. Beline falan geliyor. Onun dışında e, şey saçları da iki renkliymiş. Tam rainbow olmamış ama yine de bence güzel. Şurada çok tatlı mavi pembe mavi ayakkabıları var. Şu pembe mavi çorap herhalde ya da bot. Her neyse arkadaşlar, kıyafetlerini hemen ona giydireceğim. Bakalım nasıl oluyor. Bir deneyeyim mi? Yok, denemeyeceğim arkadaşlar, sürpriz olsun. Ben o zaman hemencecik bebeğimin kıyafetlerini şöyle alayım. Arkadaşlar düşmek istemiyorum. Şöyle. Ay arkadaşlar bir dakika. Atlamayın, sakın atlamayın. Ben bebeğimin kıyafetlerini giydirip geliyorum. Ve arkadaşlar kıyafetleri çok güzel olmadı mı ya? Bayıldım. Şunu netleseydi yani tam gözükseydi daha güzel olacaktı ama arkadaşlar çok yakıştı. Bayıldım gerçekten arkadaşlar. Siz hangisini daha çok sevdiniz? Ay arkadaşlar uçtu. Bir dakika gel bakalım buraya. Heh, evet. Siz hangisini daha çok sevdiniz? Ablayı mı ve tarzını mı? Minik kardeşi ve onun minik tarzını mı? Evet, bebeklerimiz burada dursun. Şimdi arkadaşlar ben bulabilirsem isterseniz bir dakika. Şimdi alayım. Şu bebeğin şifresini falan da getireyim mi arkadaşlar? Hadi tam o zaman bulmaya çalışıp geliyorum. Aa, arkadaşlar buldum işte onun da şifresini. Şifresine bir tekrar bakalım mı? Barış işareti açarken de görmüştük. Müzik ve Hip Hop Forever. Gerçekten arkadaşlar barış işaretinden hip hop'u nasıl çıkartıyorsa artık bu da. Her neyse. Zaten ben bu şeylere çok fazla kafayı takmıyorum çünkü daha çok ben kıyafetlerinden anlıyorum bebeklerin nasıl bir şey olacağını da anlamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, yani böyle bir şey oldu. Her neyse şimdi çekeyim. Evet arkadaşlar iki kez böyle bir bebek açtım. Ee, eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, şuradan, şuradan ya da şuradan, buradan büyük ihtimalle arkadaşlar abone olmayı ve bildirimleri açmayı, o da buradan unutmayın. Bay bay.